Çok önemli belgeler.
Şirketin hücrelerinden birine yapılan baskında ele geçirilen belgeler, şirketin Türkiye'yi Batı cephesinde nasıl sıkıştırmaya çalıştığını açıkça ele veriyor.
Bunlar bizim senelerdir topladığımız istihbaratın anahtarı gibi. Her şey açık ve net ortada.
Şirketin asıl planı nedir sizce?
En çarpıcı belgeyi sona sakladım. Sanırım bunu görmek herkes için yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi bu haritada Kosova yok. Bu haritada Kosova, Büyük Sırbistan'ın bir parçası. Bosna Hersek de yok. Sadece Saraybosna bağımsız bir şehir devleti gibi çizilmiş.
Makedonya ve Yunanistan hattı da farklı.
Yetmezmiş gibi sözüm ona Türkiye'nin kuzeybatısı, Trakya da bizden koparılmış. Makedonya üzerinden Yunanistan'a birleştirilen yeni bir hat var. Burada yeni bir ülke tasarlanmış. Ve o yeni sözde cumhuriyete Edirne, Tekirdağ dahil tüm kuzeybatı topraklarımız katılmış.
Haddini aşan bir hayal bu.
Biz Güneydoğu cephemizde sınırlarımızı müdafaa etmek için canla başla uğraşırken şirket Batı cephesini kuşatmanın peşinde.
Bu sadece yeni bir Balkan haritası değil. Bu aynı zamanda yeni bir Avrupa haritası. Ama en kritik olan bu yeni bir Türkiye haritası. Şimdi burada konuşmamız gereken şey bu cüretkar plana biz nasıl karşılık vereceğiz?
Devletin tüm kademeleri bu konuyu ciddiye alacaklardır.
Avrupa'nın doğu kapısını biz tutuyoruz. Akıllarınca bizi bu kapıdan kovmaya çalışıyorlar. Buna müsaade edemeyiz. Türkiye'nin Balkanlardaki barış gücü komutasını alması bu yüzden kritik öneme sahip. Ve komutayı aldığımızda kesin başarı için Kosova Savunma Bakanı ile bu İHA anlaşmasını imzalamamız şart. İki ülke arasındaki anlaşma şimdi sadece bizim meselemiz değil. Tüm Balkan milletlerinin meselesi.
Tam da bu konuyla ilgili Ömer Atmaca ile hususi bir görüşme gerçekleştirdim. Kendisi anlaşmayı engellemek için şirketin harekete geçeceğine kesin gözüyle baktığını ifade etti.
Evet. İşte biz de bu yüzden Kosova Savunma Bakanı'nı en üst düzey protokolle korunması için dün akşam devletimizin tüm unsurlarıyla faaliyete geçtik.
Bakanı Atmaca protokolüne sokuyoruz o vakit.
Dinliyorum.
Protokol devrede.
Anlaşıldı.
Bakan Gerveya nasıl?
Gayet iyi. Kızıyla beraber hasret gideriyor. Birazdan yola çıkarız.
Tamamdır. Ben de imza protokolü için hazırlıkları tamamlarım. Bakanlıkta görüşürüz. Kolay gelsin.
Neslihan, bu anlaşmayı imza atacaksın. Hiç şüphen olmasın.
Çıkış için hazırız. İşaretinizle başlıyoruz.
Anlaşıldı. Konuştuğumuz gibi. Çok göz önünde olmadan ama bakanı her açıdan yakın takip alabileceğimiz şekilde hareket edeceğiz.
Emredersiniz.
Bakanım kusura bakmayın beklettim sizi. Az önce haber geldi. 5 dakika içinde bakanla hareket edeceğiz.
O zaman bana müsaade babacığım.
Kızım.
Anladım. Bütün planlarım yine iptal. Burada kalmam gerekiyor değil mi? Ömer abi.
Merak etme fazla uzun sürmez.
O zaman babam size emanet.
Kızım. Asıl ben sana emanet ettim onlara.
İlle de Zehra'ya göz kulak olun dedin yine yani.
Bir tanecik kızımsın sen benim. Hem sonra söz konusu olan Ömer abin. Gözüm kapalı her şeyi rica edebileceğim çok değerli bir insandır.
Estağfurullah. Bakanım siz Balkanların geleceği için herkesin takdirini kazanan çok cesur bir hamle yapıyorsunuz.
İnşallah çabalarımızın karşılığını alırız.
Hazırsanız çıkalım.
Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendine bak.